Aslan abim adama bir saldırdı, 5 dakika içinde adamı paket etti.
Ne alakası var oğlum? Ne biçim anlatıyorsun olayı ya? Yok be kızım, bu paraları fırlattı. Ondan sonra olan oldu yani. Mevzu o kadar.
Olur mu abi ya? Böyle mütevazilik olur mu ya? Sen o parayı havaya atmasaydın, o adamın dikkatini dağıtmasaydın biz nasıl adamı yere serecektik?
Sonra ne oldu peki?
Sonra yengecim Aslan abim bir hışımla adamın üstüne atladı. Silahı da kaptı. İşlem tamam.
Vay be, ben de en çok o silah kapma olayına hasta oldum işte.
Yok be kardeşim, adamın silahı havaya uçtu, ben de tuttum, bütün mevzu o. Yerde duruyordu ya. O an geldim aldım silahı, o kadar.
Görüyorsunuz değil mi? Hem mütevazi hem şakacı. Sanki ben kafasını patlattım, o hiçbir şey yapmamış.
Ay enişte, bari çocuğun suratına bir şey yapmasaydın.
Ne çocuğu ya?
Soyguncunun işte.
Ay bu da soyguncuya taktı.
Onlar bir şey takmaz ki zaten. Neyse işte. Sonra polisi çağırdık. Polis geldi. Adamı paket edip gönderdiler. Şerefsiz soyguncu.
Ay vallahi babacığım süpersin ya. Seninle gurur duyuyorum.
Ben artı hayranlık ve saygı duyuyorum. O derece yani.
Aman be Boncuk. Nesine saygı duyuyorsun anlamadım.
Oo, birileri kıskandı galiba.
Ay nesini kıskanayım ayol? Sadece doğru zamanda doğru yerdeymiş.
Doğru vallahi.
Konuşma be. Kurnaz. Bir de alçak gönüllülük yapıp beni ezmeye çalışma burada.
La havlu ve la kuvvet.
Hakikaten ya. Hakikaten ya.
Bir de anlatsana ne olur. Nasıl bayılttın lavuğu?
Ya yok be yavrum, abartılacak bir durum dedim size ya. Beşer tipli çocuğu, silah da tesadüfen benim elime geldi. Hepsi o yani.
Aa, hadi hadi utanma babaya. Hadi anlat.
Ulan ne anlatayım, inanmıyorsanız Beşer'e sorun.
Ona da sorduk, merak etme. Aslan abim diyor, başka hiçbir şey demiyor.
Yavrum yemin ediyorum diyorum, bak abartıyor ha. Yok öyle bir şey ya.
Al işte gerçek bir kahraman. Alçak gönüllülük yapıyor.
İyi numaraymış ha. Alçak gönüllü davranıp kahraman oluyorsun yani.
Bir şey mi dediniz Valide Hanım? Duyamadım tam.
<laughs> Aman efendim estağfurullah. Sizin gibi bir kahramana bir şey dememize imkan mı var?
Estağfurullah da kıskandınız mı? Ne oldu? Ha?
Ay neyini kıskanacağım ayol? Alt tarafı bir salağa yakalamışsın.
Vallahi ben yakalamadım diyorum Valide Hanım. Bari sen inan ya.
Bırak şu mütevaziliği be. İyice sinirleniyorum.
Çok uyuz oldum enişteme ya. Niye yakaladı şu çocuğu?
Ama o da silahlı soygun yapıyordu Jülide.
Ya ona ne? Yapıyorsa yapıyordu işte. Allah Allah. Ne öyle vurmalar, kafasına yere yapıştırmalar falan.
Biraz sert davrandı, doğru.
Biraz mı? Ne birazı lan? Bayıltmış çocukcağız resmen.
E sen Aslan abiyi tanımıyor musun? Elinin ayarı yok ki.
Öf be Joş ya. Niye engel olmadın?
Ben engel olmaya çalıştım ama beni dinleyen yoktu ki. Adamın elinde silah vardı, ben de ısrar edemedim.
Ay neyse tamam, olan olmuş, boş ver. Lan fotoğraflarındaki kadar yakışıklı mıydı?
Kim, Aslan abi mi?
Ne aslanı be? Manyak mısın? Onun neresi? Ay, sus. Ben Sayko Doğan'dan bahsediyorum.
Ha o hırkız herif.
Bak oğlum, hırkız herif denmez. Ayıp.
Kibar ol biraz. Mesela öyle tiplere yasa dışı eylemci kişi denir. Mesela kriminal karakter denir. Anladın mı? Böyle isimler var. Bunları kullan. Biraz engin ol.
Tamam işte, şerefsizin ta kendisi.
Doğru konuş lan. Bak oğlum, yarın bir gün enişten olur utanırsın. Söyleyeyim şimdiden.
Kim enişte? O hırkız mı eniştem olacak?
Hırkız deyip durma lan. Bundan sonra Sayko enişte diye hitap edeceksin benim Doğan'ıma.
Doğan'ıma mı?
Ayı. Senin Doğan'ına değil, benim o, benim Doğan'ım.
Ama Jülide ben nasıl enişte derim müstakbel rakibime?
Oğlum ne rakibi ya? Kafayı mı yedin sen? Senin yerin ayrı, onun yeri ayrı. Ay hadi sıkıldım, düş pencereden ya. Öf, işim gücüm var benim.
Tamam oldu, elveda. <laughs> Önüme bak! Ah!
Acıdı mı lan?
Ah kalbim daha çok acıyor, onu söyleyeyim.
Ay! Merhem sür geçer. Ağzıma kötü kötü laflar geliyor neyse. Ay! Terbiyesiz ya. Dizi starı gibi oğlan be. Dramalarda başrol oynat ona. Öyle yakışıklı çocuğa hırkız diyor ya. Saygısız. Ah Doğan'a. Sen de beni tanısan benim düşündüğüm gibi düşünür müydün beni acaba?
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.